Çorum'da yol kenarındaki belediyeye ait direk sürücüler için tehlike saçıyor. Kentte trafiğin en yoğun olduğu semtlerden birisi olan Gülağabey mahallesinde bulunan Bağcılar birinci Sokak'ta dönüş yolundaki direk tehlike saçıyor. Çorum Belediyesi'ne ait olduğu öğrenilen direk kazalara davetiye çıkarıyor. Direğe çarpmamak için sürücüler geniş dönüşler yapmak zorunda kalıyor. Direğin kaldırılmasını isteyen çevre sakinleri insanların hayatının tehlikeye atıldığını ifade ediyor. Belediyeye seslenen vatandaşlar bu direği buradan kaldırın dedi.